Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Değerli Aksoy Filo Elvan Güvercinleri takipçileri, hepiniz yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Maşallah maşallah. Hep videoya giriş yaptığımızda tesadüftür arkadaşlar. Son üç dört videodur çiftlilerle giriş yapıyoruz ve onlar hep bir şeyden ürküp uçuyorlar. <coughs> Yine klasik olacak ama çiftlerin yanındayız arkadaşlar. Yalnız e, hava şartları başka bir şeye müsaade etmiyor. Hep bunu tekrarlıyorum. Arkadaşlar son iki üç gündür öyle bir yağmur yağıyordu. Bakın arkadaşlar, yerler toprak kurumuyor bir türlü. Çimen olmasına rağmen her taraf çamur halinde. Yani bırakın kuşları dışarı bırakmayı, e, kendimiz bile zor yürümeye başladık arkadaşlar. O derecede yağmur e, karla karışık yağmaya başladı. Ama bugün yine sizin de fark ettiğiniz gibi güneş çıktı. Güneş çıkmasına rağmen şu an eksi bir buçuk iki derece arkadaşlar. Ee, ama e, kuşlar da içeride dur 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 arkadaşlar iyice bunalım geçiriyorlar. Ee, mecburen dışarıya bıraktım. Birazcık toprak yesinler, neşelensinler diye. Çünkü çoğunun yavrusu var arkadaşlar. Ve buna ihtiyacı var. Şöyle bir içeriye gidelim bakalım. Yavrularımızda ne gibi gelişme olmuş. Takip eden arkadaşlarımız hepsini biliyorlar zaten. Ama yeni gelen arkadaşlar da onlar da görsünler. Aramıza yeni katılan arkadaşlar bu arada hoş geldiniz tekrardan. Ee, ustalar gördüğünüz gibi yere fitilli yavrularımızın ikisi de indi artık. Bir daha yuvalarına koymuyorum. Çünkü e, doğaya karşı gelmemek lazım. İçlerinden devamlı inmek geliyor. Ben yuvaya koyuyorum. Onlar iniyorlar. Demek ki yeme istek geliyor içlerinden. <laughs> Artık yeme düşmek üzereler. İnşallah sağ salim yeme düşer, büyürler. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Herkesin e, yavruları sağ salim büyür inşallah arkadaşlar. Şöyle biraz ilerlersek Arkadaşlar şöyle bakalım. İki kırmızı müsait yavrumuz. Onlar da aynı şekilde yere indiler. Bakın. Onlar da yere inmişler. Sırtı kızıllar burada tutuyorlar. Sonra sarı kuyruk ve kardeşi, onlar da bazen inip çıkıyorlar artık. Arkadaşlar. Sonra burada gümüş kuyruklarımız var. Onlar henüz inmediler. Burada da arkadaşlar artık ben nakışlı demiştim ama çoğu arkadaşımız karanfilli olacağını söylemiş. Vallahi şu an bilmiyorum. Siz ne diyorsunuz? Karanfilli de olabilir. Şu an henüz sırtında hiçbir belirti yoktur. Ee, sarı nakışlı, kırmızı nakışlı çiftliğimiz buraya yuva tutuyorlar. Sonra fitilli annemiz ikinci yumurtalarına yatıyor arkadaşlar. Burada göy gümüş kuyruk yavrumuz. Maşallah bir eksik etmeyin ustalar. Şu an rengi koyu ama bakın şöyle kuyruk kapağı tam, kuyruğu temiz, kafes kuyruk. Maşallah, subhanallah. Sonra bunun rengi kağıt gibi oluyor arkadaşlar büyüyünce. Bunların ırkı böyle. Şöyle bir kırmızı alaca gümüş kuyruğumuza da bakalım. Gel bakayım lan. Gel bakayım gel. Bakın. Maşallah artık kuş oldular. Görüyorsunuz. Az kaldı. Afgan dişimiz burada yine yatıyor arkadaşlar. Sizlere şöyle, evet arkadaşlar, ışığı açtım. Bunlar da herkesin merak ettiği sarı karanfilli yavrularımızın yavruları arkadaşlar. İkisi de karanfilli olacak. Bunlarda da belirti olmadığına göre demek ki kara yavrumuz o da karanfilli olacak arkadaşlar. Ben yanıldım. Sizler haklı çıktınız bu konuda arkadaşlar. Demek ki yavrumuz kara, o da karanfilli olacak. Bu da beyaz fitilli yavrumuz arkadaşlar.
Şurada maşallah kırmızı müsait yavrularımız geçen yılın sarı müsait yavrularına göre biraz daha boylu poslu olacak gibime geliyor. Eski takipçilerimiz bilir. Onlar, siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Bana sanki öyle geldi. Kırmızılar sarılardan yüksek olacak gibi. Sonra arkadaşlar bir on tane kuşumuzu Almanya'dan yine YouTube kanalı olan e, Filo Elvan Yakup Kuşçusu adlı YouTube kanalının sahibi arkadaşımıza sahiplendirdik. E, videonun ilerleyen saatinde o da küçük bir video çekmiş bizim için. Onları da sizler için paylaşacağım arkadaşlar. E, o da güvercine bizim gibi gönül vermiş, e, güvercin sevdalısı bir arkadaşımız. Vaktiniz olursa arkadaşlar onun da kanalına bir <coughs> göz atın. Ee, ve abone olarak desteklerseniz o arkadaşımızı da mutlu edersiniz. Hepiniz var olun. İyi ki varsınız arkadaşlar. Biz bu gurbette yoksa yalnızlıktan kafayı yiyebiliriz arkadaşlar. Son zamanlarda özellikle bu koronadan dolayı da insan bunalım geçiriyor. Bir arkadaşımız çarçırlı kırmızı yavrunun inşallah fekten sonra bozulmaz demiş. İnşallah arkadaşlar. Ama bunlar genelde şu ana kadar fekten sonra e, hiç şeklini bozmayıp aksine daha da güzelleşen bir ırk arkadaşlar. Daha önce de yavrularını aldık. Ee, bunlar inşallah arkadaşımızın dediği gibi bozulmaz. Tahmin etmiyorum ama arkadaşlar. Şöyle çiftlerimiz, dişilerimiz güneşi, toprağı gerçekten özlüyorlar.
İmkan olsa da günlük çıkabilseler arkadaşlar dışarıya çok daha verimli olurlar. Eğer güvercin çiftlerseniz arkadaşlar kümes çok önemli. Rahat etmeleri gerekiyor. Hepsinin e, rahat edebileceği, yuva kurabileceği bir ortam olması lazım. Ve dışarıya çıkıp çöp toplayıp ondan sonra toprak yiyebilirlerse, eğer toprak olmasa da en azından dışarıya çıkıp temiz hava alırlarsa arkadaşlar daha verimli olur. Bazı arkadaşlar, bazı ustalar görüyorum e, sosyal medyada küçücük dar kümeslerin içine, kümeslerin içine hayvanları tıkıyorlar. Ne hava var, ne e, yer var yeteri kadar, ne temizlik. Ondan sonra da verim bekliyorlar. Maalesef e, kuşların suçu değil arkadaşlar. Öyle ortamda yavru almak gerçekten de zorlanır. Kuşlar rahat edecek, keyifli olacak ki e, onlar da bizlere sağlıklı, kaliteli yavru versinler. Bunları da bilmeyen kardeşlerimiz olabilir. Bir ufak not düşelim. Bilen ustalara zaten hiçbir zaman bir şey demiyoruz. Burada da videomuza yine bir ara verelim arkadaşlar. Sizleri sıkmak istemiyorum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videoyu Ahmet abi için çekiyorum. Leipzig Elvan ve Filo kuşçusu için. Ondan sağ olsun on tane kuş aldık. dokuz, daha doğrusu dokuz tane aldık. Birini de hediye verdi bize. Arkadaşlar kuşlar burada. Bir çift sarı kanat posta aldım. Bir çift göy gümüş kuyruk, göy aracı gümüş kuyruk aldım. Arkadaşlar şurada bu posta maşallah, postadaki boy bunun acayip şey. Acayip bir boyu var maşallah maşallah maşallah. Göy gümüş kuyruğun teki burada. Teki de burada arkadaşlar. Bunlar çift. Bunlar sarı müsait arkadaşlar. Bir de şu. Bir de onu aldık. Ondan sonra aynalı gümüş kuyruk. Kara aynalı gümüş kuyruk. Onu aldık. Ondan sonra evet arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı kırmızı gümüş kuyruk yedi, sarı gümüş kuyruk sekiz arkadaşlar.
sekiz. O zaman eksik oldu. Allah razı olsun. Bana yarın yoluna kadar, yarın yoluna kadar o geldi. Yarın yoluna kadar ben gittim. Yani canım yüz kilometre o geldi, yüz kilometre ben geldim işte. Yaklaşık. Allah razı olsun, adam verdi bize. Aldık getirdik arkadaşlar. Çarçurumuza erkek geldi. Erkek biraz hasta. O inşallah düzelince görürsünüz arkadaşlar. Ben şunları bir daha sayayım arkadaşlar. iki, dört, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz arkadaşlar. dokuz tane kuş. Toplam on tane. Kırmızı gümüş kuru görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah maşallah maşallah. Bir maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Bu arada bunu Ahmet abi için çekiyorum. O kendi kanalında yayınlayacak. Arkadaşlar onun kanalına da abone olun. Lütfen benim kanalıma da abone olun. Abone olun. Hava biraz soğuk. Konuşamıyorum. Daha yeni yoldan geldim. Hayvanlar da bir üç beş dakika oldu işte bırakalı. Maşallah şu kırmızı gümüş kuyruğa bakın arkadaşlar. Nasıl ötüyor. Maşallah maşallah maşallah. Allah razı olsun. Bunlar hayvanlar yol yorgunu. Daha açlardır. Daha sersem gibiler arkadaşlar. İnşallah kanalımıza abone olursunuz. Beğenirsiniz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu dediğim gibi Ahmet Aksoy. Aksoy. Evet. Yeni ismi Aksoy arkadaşlar. Aksoy Filo Güvercini. İkimiz de Almanya'dayız arkadaşlar. Desteğinize ihtiyacımız var. Lütfen kanalımıza destek olun. Destek verin. Abone olun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çiftlerimizin arkasından namı değer yakışıklıları bıraktık. Biraz da onlar temiz hava alsınlar. Neşe alsınlar. Bize neşe versinler. Hepsi de maşallah enerji dolu arkadaşlar. Uçmak istiyorlar. Yalnız hava da güneşli ama arkadaşlar sağda solda hep yırtıcılar bekliyorlar. İnanın çok tehlikeli. Ben inanın uçmalarını sizden belki on kez yüz kez daha çok e, arzu ediyorum ama çok tehlikeli. Çok kurban verdik arkadaşlar, biliyorsunuz. O yüzden uçurmaya işin gerçeği arkadaşlar yüreğim el vermiyor. Uçurup da keşke demektense O keşkelerden usandım arkadaşlar. Gerçekten de biliyorsunuz. Her uçurduğumuzda bir tane veriyoruz. Ama belki bunları içeri koyduktan sonra bilmiyorum. Uçan kahramanlar bunlara göre biraz daha çevik, daha atak oldukları için belki onları birkaç tur arkadaşlar attırabilirim. Onlar da bir kalkarsa Allah için, gerçi birkaç turla kalmazlar ama bakalım. Videonun ilerleyen saatlerinde bizi neler bekliyor. Arkadaşlar <clears throat> sizlere bir de söylemek istediğim bir olay var arkadaşlar. Belki birkaç gün, bir hafta sizlere Almanya'dan video yapamayabilirim. Ee, memleketim Gaziantep'e gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar bir haftalığına. Orada iki tane aramıza katmak istediğim kuş var arkadaşlar. Uzun zamandır peşindeyim. Nadide kuşlardan bir tanesi arkadaşlar. Kuşlardan daha doğrusu birer tane. Ee, uzaktan maalesef sahiplerini ikna edemedik. Ee, canları sağ olsun. Biz de hem memleketimizi ziyaret edelim, hem <coughs> sizlere değişik videolar yapmak için, hem de arkadaşlar bu nadide kuşları inşallah arkadaşlar aramıza katabilmek için belki oraya gittiğimizde arkadaşlar bizi ayaklarına kadar gidersek uzun yoldan gelmişler diye kırmayabilirler. O yüzden arkadaşlar takipte kalın. Ee, yılın ilk videosunda yılın ilk videosunda söylediğim gibi arkadaşlar iki bin yirmi iki sezonuna bomba gibi geleceğiz arkadaşlar. Değişik ülkelere, değişik memleketlerde, değişik kümeslerde inşallah e, videolar yapacağız inşallah arkadaşlar. Her şey planladığımız gibi giderse tabii.
İnanın arkadaşlar, Gaziantep'e gidebilmek için o kadar bir zahmet e, çektim ki burada anlatsam saatler sürer. Biletimi aldım arkadaşlar, ayırdım. Ee, araba park için arabanın park yerini ayırdım. Her şeyi ayarladım. Daha sonra e, fark ettim ki pasaportumun günü bir geçmiş arkadaşlar. <coughs> Günü geçmiş pasaportla maalesef yolculuk yapılmaz. Ee, Türk konsolosluğu bize üç yüz kilometre uzak aşağı yukarı. Hannover Başkonsolosluğu'na arkadaşlar geceden gittim. Sabahın ilk saatinde ilk sıraya girip geçici bir e, Türkiye'ye gidebilmek için e, kağıt aldım. Ondan sonra yabancılar polisine gidip aynı şekilde arkadaşlar e, geçici bir oturum e, vizesi aldım. Aslında benim e, süresiz olmasına rağmen pasaportun geçerli olmadığı zaman oturumumuz da geçerli olmuyor otomatikman. Oraya da aşısızlar almıyorlar arkadaşlar. Ben de aşısızım. Test yaptırmama rağmen bayağı bir zorluklar, bayağı bir zahmetler çektim. İnanın o yüzden hem havalar da çok kötüydü. O yüzden videonun başında da söylediğim gibi sizlere video yapamadım. Çok meşguldüm. Çok uğraştım arkadaşlar. Bir hafta içerisinde aşağı yukarı neredeyse bin beş yüz iki bin kilometre yol yapmak zorunda kaldım. Ama çok şükür bütün evrakları şu an tamamladık. Testimiz negatif çıktı. Kısmetse yakında arkadaşlar e, sizlere Gaziantep'ten sesleneceğim. Evet arkadaşlar, videoyu daha fazla uzatıp sizleri sıkmak istemiyorum. <coughs> Buradan e, herkese selam olsun. Dünyanın dört bir tarafında bizi izleyen arkadaşlara e, her şey gönlünüzce olsun. Arkadaşlar e, belki bundan sonra size video birkaç gün içerisinde paylaşamam. Uzun yola gidiyorum. Ee, yola giderken de helallaşmak gerekir arkadaşlar. Buradan hepinizden e, hakkınızı helal etmenizi istiyorum arkadaşlar. Benim haşa öyle bir şey yoktur. Eğer varsa benden tarafa helal olsun. Ee, yola gidip gelen insanın başına her şey gelebilir arkadaşlar. O yüzden Helalleşmek dinimizde arkadaşlar olması gereken bir şeydir. Sizler de burada gurbette bizi yalnız bırakmadınız. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayan arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve takipte kalın arkadaşlar. Dediğim gibi Allah'tan bir e, aksilik çıkmazsa bu sezon inşallah bomba gibi olacak arkadaşlar.